Pozisyon alacağım. Ta ki sobamız da devreye girsin. Anladığım kadarıyla herhangi bir ses sorunumuz yok. YouTube'dan bizi izleyen varsa önce bu pazar sabahı biraz rutin saatimizin dışında başladık ama bu yayını da Diyarbakır'daki sise borçluyuz. Şu anda yolda oluyor olmamız lazımdı ancak uçuşumuz Diyarbakır ve çoğu doğu illerindeki sis nedeniyle şimdilik iptal edildi. Bakalım yarın Diyarbakır'da olabilecek miyiz hayırlısıyla. Bir taraftan görüyorsunuz burnumu çekiyorum. Şöyle birkaç selam alalım. Hem de biraz sıla-i rahim olsun. Kimler burada, kimler bizimle beraber olacak? Selamünaleyküm diyor Fatma Sürücü Başo'da. Evet, uygun ev diyor. Yani Fatma Hanım'ın beyanını esas kabul edersek, evet. Aleyküm selam diyelim. Arkadaşlar ilgilenebilirler. Adıyaman'dan selam diyor. Hatice Yürekli Kayseri'den selam ediyor. Moderatörümüz bakalım bu sürprizimize <laughs> ne diyecek? O da hazır mı? 2 saatlikten dolayı Almanya biraz daha avantajlı. Bursa'dan selam aldık. Evet. Kızıltepe Mardin'den Enes Bey'in selamını aldık. Rica ediyorum bir kontrol eder misiniz? YouTube yayınımızda ses var mı? Dudu Hanım teşekkürler. Ankara, Trabzon, Ayşe Çetin Barsbay, Ozan Küçük Subaşı, Samsun, Günaydın Konya Hatice Hanım, Esra Hanım Bursa, Seda Hanım Kahramanmaraş, Sinem Nisanur Kütahya, İstanbul Sancaktepe'den Arzu Hanım, Görele dedi galiba. Hayırlı sabahlar Almanya diyor. Adana'dan Özgül selam ediyor. Seyit Mevlana diyarından, Bulgaristan'dan yetişemiyorum. Merzifon'dan selam alıyoruz. Sesin gayet güzel olduğunu söylediler. Instagram sesinden bahsetmiyorum. YouTube sesinden bahsediyorum. Umarım herhangi bir sorun yaşamıyorsunuzdur. Ben yine de Instagram ehline biraz daha yakın olayım. Şu mikrofonlarımı, kulaklıklarımı takayım. Evet. Buraya geleceğiz.